Ya ben şunu söyleyeceğim.
Var, hemen alalım.
Şimdi bu biraz bence ne diyeyim geç bir tartışma yapıyor Sinan Bey. Çünkü insanlar dağa çıktıkları zaman bu Türkiye'de Kürtler yoktu. Kart kurt diye dolaşan bir takım yaratıklar vardı. Türkiye'de bir tek cinsten insan yaşıyordu ve ya ben öyle değilim, başka bir dilim var, ana dilimde rüya görüyorum, böyle konuşuyorum dediğiniz zaman sizin gördüğünüz ağır bir karşılık vardı. İnsanlar bunun için cezaevlerine tıkıldılar. Bu cezaevlerinde öldürüldüler, yok edildiler, olmadık işkencelere uğratıldılar ve insan şimdi karşınızda şimdi
Karşımızdaki artık o dağa çıkan, dilimi konuşamıyorum diye dağa çıkan terörist yok.
bir dakika ama ben de devam edebilir miyim?
Artık küresel bir terör örgütü var.
Küresel müresel bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Kürtçe konuşanları kendi haklarındaki kararı kendileri verebilecekleri bir özgür
PKK'nın askeri kanadına tamamen Suriyeliler hakim. Bunu nasıl izah ediyorsunuz? Suriyeli terör örgütünün askeri kanadına,
siz de Suriye hükümetiyle işbirliği yapıyorsunuz da kimse bir şey diyor mu size?
askeri kanadına Suriye vatandaşları hakim iken siz Türkiye'deki
Ya nereden çıkarıyorsunuz bunu?
Efendim şimdi
Nereden?
hangi şeyden bahsediyorsunuz?
beyefendi
Nereden çıkarıyorsunuz bunu?
Nasıl nereden çıkarıyorsunuz?
siz
Nereden çıkarıyor? Murat Karayılan mı Suriyeli?
şimdi bir dakika,
Cemil Bayık mı Suriyeli? Mustafa Karasu mu Suriyeli? Duran Kalkan mı Suriyeli? Abdullah Öcalan mı Suriyeli?
hakikatler hakkında konuşalım.
Bari bunu siz söylemeyin abi.
Hangisi Suriyeli ya?
Bari bunu siz söylemeyin.
Şimdi bakın beyefendi, siz öyle diyorsunuz. O zaman şunları nasıl açıklıyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti hükümetiyle Suriye hükümeti arasından su sızmıyor, öyle mi?
Ben de onu soruyorum.
Peki sızmıyor.
Niye beraber operasyon yapmıyor Türkiye ile Suriye?
Şimdi ben de diyeceğim, şimdi o zaman sizin konuştuğunuz lafın bir manası kalmıyor.
Hatta İran'ı da yanına alarak niye yapmıyor?
Ve PKK'de Suriyeliler var. Onlar Suriyeli değil, onlar Kürt.
Yok mu? Suriye vatandaşı değil mi?
Onlar Kürt, ötekiler de Kürt, ötekiler de
Hepsi Kürt,
Suriye
Kürt.
aynı ulus, aynı
vatandaşı değil mi?
Dolayısıyla bu Kürtler,
millet, aynı coğrafya.
Peki,
bir dakika bir cümlemi bitireyim. Bu Kürtlerin hepsi birbirlerinin davalarından, birbirlerinin hayatlarından etkileniyorlar. Siz Orta Asya'da taş yerinden oynadığı zaman müteessir oluyorsunuz da birbirleriyle akraba sınır arasında geçiş yaparak bayramda görüşen insanlardan birine bir şey olunca öteki titremeyecek mi?
evet. PKK'nın içerisindeki Ermeniler de mi Kürt?
Tabii ki bunlar, şimdi PKK'nın içerisinde kaç Ermeni olduğunu ben bilmiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Ermeni sayısı zaten inmiş 30 bine.
Hayır, hayır, hayır. Ermenistan vatandaşı Ermeni.
Ermenistan vatanı, bakın Türkiye'li devrimciler Filistin halkının davası için İsrail'le çarpıştılar.
Evet.
İsrailler deseydi ya bu Türkler burada ne geziyor? Bizim cevabımız hazırdı. Biz İsrail halkının Filistin halkının özgürlüğü için onlarla dayanışmaya gittik. Böyle Ermeniler, böyle Almanlar, böyle İspanyollar olabilir. Böyle Kürtler de Latin Amerika'da bir şey yapıyor olabilirler. Devrimcilik enternasyonel bir davadır. İnsanlığın kurtuluşu, ezilen halkların kurtuluşu için insanlar her yerde çarpışır. Bunda bir şey yok.
Şimdi bu
Şimdi biraz önce Soğuk Savaş literatürüyle konuşmayın diyordunuz ama siz şu an Soğuk Savaş literatürüyle konuşuyoruz.
Soğuk Savaş literatür değil, devrimci literatür her zaman devrimci literatür. Niye? Devrimden vaz mı geçtik Sovyetler Birliği yıkıldı diye? Daha iyisini yapacağız. Hiç merak etmeyin.
Şimdi konuyu tekrar rayına oturtarsak ve toparlayalım çünkü zamanı çok
Konuya tekrar geri dönecek olursak şimdi benim diyeceğim şey şudur. Şimdi burada karşı karşıya, yani bu kadar zaman geçmemiş, bu kadar mesafe alınmamış. Türkiye'de Kürt kimliği kendisine bir ifade alanı bulmamış. Devlet Kürtçe yayın yapan bir televizyon kurmamış. Arapça yayın yapan televizyonlar kurulmamış. Sanki böyle bir kimlik artık Türkiye'de kendini ifade etmeye girişmemiş gibi bir etnik bölücülük, evrensel, küresel, global böyle bir şey yok. Türkiye'de yaşayan Kürtlerin hak taleplerine cevap vermek isteyen bir politik hareket var.
Ben de silahlı kuvvetler içerisinde bile.
Biz bu politik hareketi yanlış bulabiliriz. Bu başka bir şey. Fakat şimdi bunlara hak tanırsak daha çoğunu isterler. Ya ne istediğini söylemek için insanlara bir fırsat verdiniz mi?
Uzağa gitmeyelim ki. Bugün BDP'nin yaptığı açıklamada ne vardı?
Böyle açıkça şimdi BDP falan bunların hepsi
Bugün yapılan açıklamada ne vardı Allah aşkına siz söylediniz.
ya
Hiç düne falan gitmeye gerek yok.
şimdi bakın bu insanların hepsi kendi haklarındaki kendi fikirlerini ifade etmeye çalışıyorlar. Bu fikirleri beğenmezseniz bu fikirleri eleştirirsiniz. Siz diyorsunuz ki böyle konuşmasınlar. Ya niye böyle konuşmasınlar? Herkes bildiğini konuşacak. Sonuçta ortaya <clears throat> çıkacak olan hakikat bunların hepsinin birbirinin dengelediği yerde olacak. Ama bu
Zannediyorum kimsenin burada silah çekerek bir diğerine bir şey yaptırmasından bahsetmiyorsunuz değil mi?
şüphe tabii ki etmiyoruz.
Yani
Nihayet insanlar kendilerini ifade ediyorlar. Şimdi diyoruz ya beğenmiyorum senin görüşünü. Ya o da seninkini beğenmiyor zaten, ondan konuşuyor. Şimdi o yüzden bunların görüşlerini beğenmedik diye bir şey yok. Beğenilmeyen bütün bu görüşlerin hepsinin ortaya çıkabileceği kadar özgürce konuşacağımız bir alan. Şimdi arkadaşlarımız diyor ki ne zaman şey oldu, Türkiye bir açılım, bir genişleme sağladı, o zaman bu eylemler başladı. Bunun arasında bir mütekabiliyet olabilir hakikaten. Ben de düşündüm. Ben şunu gördüm. Ne zaman Türkiye'de bir gelişme aralığı baş gösterdi, Kürtler kendilerinin o aralıkta ihmal edildiğini gördüler. O yüzden seslerini biz de istiyoruz diye çıkarttılar. Şimdi bunları adilce paylaşacağımız bir yeni toplum kurmadığımız sürece biz bu çatışmadan kurtulamayız. O yüzden bu asker, silah, evrensel çatışma falan bunlar bizimki çok yerel bir şey ya. Bunlar bizim kendi yurttaşlarımız, okul arkadaşlarımız, birlikte çalıştığımız işçiler, bunlarla anlaşmanın yolunu bulacağız. Bu kadar basit.